Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PvP kapışmaları oynuyoruz. Yanımda Emre var. Emre hoş geldin kanka.
Hoş.
Arkadaşlar Black PvP serverında şey var işte. Yani nasıl desem. Black PvP serverında böyle bir tane oyun modu var işte. Yani 1 vs 1 var. Badlion gibi. İşte bildiğiniz Badlion haritalarının aynısı neredeyse ve MCSG var. BGC falan var. Okçu var. İşte Badlion'dakinin aynısı neredeyse. İşte biz de Emre ile vs atalım, video çekelim falan dedik. Neyse kanka başlayalım. Oo reis. Reis is coming. 1-0 kanka. Arkadaşlar 7'de bitecek, onu söylemeyi unuttum. Bir daha kabul ettim ya. Gel, gel kanka. Arkadaşlar bir de ben bugün herhalde premium alacağım. Yani onun haberini vereyim. Sonra video yine düşüyoruz. Arkadaşlar biz Emre ile birkaç el attık. Böyle düşmekten dolayı işte oyun videoyu sildim tabii. Bir daha attım gel de kanka. Şey yapalım ya.
Lan bir daha atarsan ben çıkarım lan artık.
Black SG'ye girelim ya.
Ha?
Tamam kanka, o zaman biz de Black SG'ye gireriz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar yani bence çok güzel kaliteli bir server bu da. Kanka ben direkt yapıyorum yalnız, haberin olsun. Reis pusmuş. Hadi Emre.
Yemedim lan.
GG.
Aa,
2-0 oldu. Gel bir daha Black SG. Yine düşüyoruz. Belki ok tuttururum ya. Oku bile gördüm ben gidişini.
ben de.
Arkadaşlar işte serverda bir bu özellik kötü olmuş. Yani arada bir lag oluyor. Daha demin de videoyu bu yüzden sildim zaten. Emre gönderdim, kabul etsene. Önümde önümde yürüyor duracağını sandım. Neyse Iron girelim hadi gel. Iron girelim sonra bir dakika.
Lan bir daha çıkar olursa çıkarım lan ben artık.
Arkadaşlar nedense Iron'da da çoğu zaman bu map geliyor. Anlamıyorum. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta konularımız devam ediyor ama ancak uzun süredir yani öyle oha ne, ben seni vurdum mu?
Vurdum.
Nerede okladın lan beni? Gerçi ben senin neredeyse aynı zaten.
Ok önümde durdu, sonra canımı azalttı. Serverda biraz lag var evet ama cidden bence benim kaliteli bulduğum bir server. Ve arkadaşlar premium alınca sizinle yapacağım. Yani izleyicilerle SC diye Katniss attım bu arada. İzleyicilerle SC diye video çekmeye başlayacağım. Sizleri konuk edeceğim videolarımda işte sizleri konuk edeceğim videolarımda bu serverda çekeceğim. Eğer premiumunuz yoksa. Neyse hadi gel biraz gidelim. Yani arkadaşlar bundan sonra gireceğim şey server budur. Haberiniz olsun. Black SC'ye girelim kanka. Oh düşmedik. Yani düşüyor sanıyorum. Yine yapılıyordum ben. Hadi Emre neredesin? 1 2 3 4 5 olmadı. 5 6 kaç can?
Bir. Yap.
Hani birdi? Sen Gapple mıydın?
Hayır.
Katniss. Hiç kılıç kullanmadım bile. Neyse bir daha davet ettim kanka. Kaç kaç oldu bu arada? 4-1 mi?
Aynen.
Bir daha Black SC'ye gireyim. Yine düşüyoruz. Yapılacak. Gel gönder. Iron gireyim kanka. Bir dakika düzelsin de. Arkadaşlar ne kadar tıklamama rağmen girmedi. Arada oluyor Arena PvP'de, ben de bilmiyorum sebebini. Heh, tamam düzelttim. Kanka sen yerin içinden gidiyorsun. Videoda izlersin. Arkadaşlar ve şu an tam bu noktada beni desteklerseniz cidden çok mutlu olurum. Oha kanka sana vuramıyorum. Ciddi diyorum vuramıyorum lan. Ha şimdi vurmaya başladım. Bunu kafana vuruyorum anca. Sen kazandın da tabii izlersin videodan. Arkadaşlar tam bu noktada beni desteklerseniz video emeğimin karşılığını vermek için videoya like atarsanız, Emre çekilsene önüme. Videoya like atarsanız cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Attım kanka bir daha. Like attım diyorum. Allah'ım davet attım. Iron girelim bir daha. Black S çekecektim de elim Iron'daydı. Yarım saat seçmeyen Iron'ı ilk dokunuşta seçti ya. Buz olun. Daha demin Iron'da alan Emre şimdi alabilecek mi? Reis, reis, reis. Yine aldı ya. Yeter. Gönderdim kanka. Arkadaşlar bu arada jitter yapmıyorum. İşte.
Kabul edilmiyor.
Bir dakika. Bir daha gönderdim. Kabul et.
Ha.
Tamam tamam. Black SC girelim kanka. Yine düşersek kötü olur. Oh. Bir an var ya yine düşüyor sandım.
Güzel yaktım ama kanka, kabul et.
Bu değil mi lan? Dur dedim.
Hayır can. Reis oklamayı biliyor. Ok spamcı reis. Hala okluyor ya. Kaç kaç oldu kanka? 5-3 mü?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada düştüklerimiz sayılmıyor yani. Emre sen beni 3 şeyin 3'ünü de Iron'la mı yendin?
Hı hı.
Kabul et kanka bu arada.
Iron yap.
Niye? Black SC yaptım. Oltasız ben hiçbir şeyim kanka, bunu sen de biliyorsun.
Gel hadi full kılıç.
Ya olmadı ya. Kim yendi? Sen yendin. Kaç kaç oldu? 5-4 mü?
Aynen.
Arkadaşlar dediğim gibi 7'de bitiyor. Kim kazanacak? Çekişmeli gidiyor bence ya. Yine Black SC'ye girdim. Ya düşmeyelim.
Yapılı yedim ben.
Ben de yedim. Ben kazandım.
Aa.
Neyse ama sayılmıyor demiştik zaten. Kabul et de kanka. Iron girelim hadi. Tamam Iron girdik. Şunları da hemen.
Gel gel full kılıç.
Neredesin kanka? Kanka full kılıç olmaz ki ama.
Oha lan. Rek.
Oluyormuş. Ben kazandım. Aynen. Bu kadar rekt attım bir de kazansaydın yani yok artık derdim. Kaç kaç oldu? 6-4 mü?
Hı hı.
Oh bir an yine düşüyor sandım. Hadi. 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 Gel kanka. Oo reis yakmasını biliyor. Reis reis reis. Yalnız o. Oğlum dönüp sana açsaydım var ya şey kazanırım. Ya ne bileyim olta atsaydım. 7-4. Kanka 7-4 oldu bitti.
Hı.
Hadi gel bir el daha atalım. Sonra videoyu sonlandırayım. Kabul et. Attım gel. Black SC'ye girelim yine.
Bunu alan kazansın bak.
Kanka istek attım, kabul et.
Umut.
Bunu alan o kanka ayıp oluyor ama şimdi. Sen kazanırsan ne yapacağız? Kanka Black SC'ye giremiyorum ki ya. Bir daha göndersene. Hadi son olarak MCSG'yi deneyelim.
Gapple yedim.
Ben de.
Sen kazandın. Neyse kanka hadi. Ya bir tane girelim de. Hadi sonuncusuna Iron girelim o zaman. Iron bize yamuk yapmaz. Hadi Iron.
Ay full kılıç.
Arkadaşlar dediğim gibi son round. Bu ya son round öylesine round. Zaten ben kazandım da. Full kılıç diyor, ok spam yapıyor. Kim kazandı? Evet ben kazandım yine.